Bandırma Kitap Günleri'nin ilk gününde yazar şair Ahmet Ümit kitapseverlerle buluşturuldu. Bandırma Belediyesi tarafından Türk Edebiyatı'nın önemli şair ve yazarlarından Nazım Hikmet Ran anısına düzenlenen Bandırma Kitap Günleri resmen başladı. Etkinliğe Balıkesir Milletvekili Serkan Sarı, önceki dönem Balıkesir Milletvekili Namık Havutça, Yurtdışı Örgütlenmeden sorumlu CHP PM üyesi Mehmet Tüm, Bandırma Belediye Başkanı Dursun Mirza, Belediye Başkan Yardımcısı Niyazi Yeloğlu, Balıkesir Büyükşehir Belediye Meclis Üyesi Murat Koruyun, CHP Bandırma İlçe Başkanı Mehmet Atak, belediye meclis üyeleri ve vatandaşlar katıldı. Program saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başladı. Etkinliğin açılış konuşmasını Bandırma Belediye Başkanı Dursun Mirza yaptı. Başkan Mirza, bugün benim için çok mutlu bir gün. En çok sevdiğimiz işi birlikte yapıyoruz ve Bandırma'yı yazarlarla, yayın evleriyle, kitaplar ve okurlarıyla buluşturuyoruz. İlk belediye başkanlığı dönemimde başlattığım, benden sonra da devam eden kitap günleriyle birlikte yol yürüyoruz. Unutulmaz günler yaşayacağız. Geçmişteki kitap günleri de çok güzeldi. Kitap okumak, kitapları üniversitelilerle, çocuklarla buluşturmak ve kitapları yazan yazarlarla bir araya gelmek de çok kıymetli. Katıldığınız için çok teşekkür ediyorum diye konuştu.
Parti Meclis Üyem, Sayın önceki dönem milletvekilim, Sayın ve elbette ki kıymetli yazarlarımız, şairlerimiz, müzisyenlerimiz.
Bandırmayı yayın evleriyle, kitaplarla, yazarlarla ve okurlarla buluşturuyoruz. Bunun için çok mutluyum. Gerçekten benim ilk belediye başkanlığı döneminde başlattığım, benden sonra da devam eden, pandemide ara verilmiş ama bugün kaldığımız yerden devam ettiğimiz kitap günleriyle birlikte yol yürüyoruz. Belediyemizdeki kültür müdürlüğümüzde çalışan arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Organizasyon firmamıza teşekkür ediyorum. Gerçekten unutulmaz günler yaşayacağız hep birlikte. Geçmişteki kitap günlerimiz de çok iyiydi. Kitap okumayı özendirmek, Çocuklarımızla, öğrencilerimizle buluşturmak, üniversitelerimizle buluşturmak çok önemli. Ama aynı zamanda o kitapları yazan yazarlarımızla buluşmak da çok önemli. Onları da birazdan dinleyeceğiz. Biz siyasetçiler, belediyeciler belki fazla konuşuyoruz ama asıl bu ülkenin aydınları, yazarları konuşması gerekir. Ben onun için sözümü kısa tutacağım. Ben size bir teşekkürüm var. Bandırma halkı istedi. Dursun Mirza da ikinci kez belediye başkanı oldu. Size minnettarım. Size borçluyum. Omuzlarımızda önemli bir yük var. İnşallah bu borcumuzu hep birlikte çalışarak sizlere ödeyeceğiz. Ama belediyecilikten önemli şeyler var. Ülkemizin geleceği, ülkemizin demokrasisi, ülkemizin hukuku, ülkemizin ekonomisi ve ülkemizin çiftçisi, işçisi, emeklisi, işsizi, öğrencisi, eğitimi, bunlar çok önemli. Geleceğe güvenle bakmak istiyoruz. Aydınlık bir Türkiye hayal ediyoruz. Büyük Atatürk'ün bize hedef koyduğu çağdaş uygarlık düzeyini hedefliyoruz. Onun için hep birlikte mücadele etmemiz lazım. Az kaldı, biliyorum. Yerel seçimlerde büyük başarı sağladık. İnşallah sizlerin desteğiyle de birlikte mücadele ederek o büyük değişimi, o Türkiye'nin çok ihtiyaç duyduğu değişimi hep birlikte gerçekleştireceğiz. Ben Bandırma'yla gurur duyuyorum. Bandırma, hep söylüyorum, özgürlüğün kenti, demokrasinin kenti, barışın kenti, kardeşliğin kenti. İşte bugün diyorum ki kitabın kenti, yazarın kenti, çağdaşlığın kenti ve potansiyeliyle de çok güzel bir kent. Potansiyeli biz 40 yıldan daha büyüküz. 200 bin nüfusa hitap ediyoruz. 3 tane ilçede Türkiye'de üniversite var. Bir tanesi 17 Eylül Bandırma Üniversitesi. 25 bin öğrencisiyle, yeni açılan tıp fakültesiyle çok güzel bir gelecek vaat ediyor. Türkiye'nin 5. büyük limanıyla, hava üssüyle, kapıdağıyla, deniziyle, güneşiyle Bandırma gerçekten yaşanacak bir kent. Eksiklerimiz yok mu? Sorunlarımız yok mu? Ama hepsinin üzerinde çalışıyoruz. Hep birlikte bunları aşacağız. Olmazsa, cumhuriyet olmazsa, demokrasi olmazsa, hukuk olmazsa hiçbirisi olmaz. Bunun bilincindeyiz. O yüzden aydın Bandırmalılar buna katkı yapacaktır. Ben inanıyorum.
Nazım Hikmet yalnız Türk edebiyatının değil, dünya edebiyatının da en büyük şairlerinden biridir. Nazım eserleriyle dünyaya barışı, kardeşliği, emeği, eşitliği ve aşkı anlattı. Toplumsal aydınlanmanın ve özgürlüğün yılmaz savunucusu oldu. Cezaevinde yattı, sürgün edildi, bedeller ödedi. Kapansın el kapıları bir de açılmasın. Yok edin insan insana kulunu, bu davet bizim demekten hiç vazgeçmedi.
Nazım Hikmet bir şair olarak bu memleket bizim derken bu topraklarda herkesin özgür, eşit ve insanca bir yaşam sürmesi gerektiğini haykırmıştır. Onun ile ve mücadelesi ruhuyla bu ülkenin aydınlık geleceği için savaş verdi. Kendi cennetimize döneceğiz bir gün derken sadece bir hayali değil, bilim ve sanatla, özgür düşünceyle beslenen, evrensel değerlere bütünleşmiş bir Türkiye özlemini dile getiriyordu. Bugün burada kitapların ve okumanın önemini vurgulayan bir etkinlikte bulunuyoruz. Kitaplar bizi geçmişten bugüne, bugünden geleceğe taşıyan köprüler. Nazım Hikmet de hayatı boyunca bu köprüyü inşa etti. En güzel deniz henüz gidilmemiş olandır derken bilgiye ve aydınlanmaya giden yolculuğun asla bitmeyeceğini anlatıyordu. Kitap okumak, bilgiyle, sanatla ve düşünceyle beslemek bu yolculuğun en güzel parçasıdır.
Her bir köşesine. Açıyorum 32. yaş günü Vera. Açıyorum 37. yaş günü içinde böyle hediyeler bırakmış ve öldükten sonra anladım dedi. Aslında hayatta aşık olduğum tek insan Nazım'mış. Bunu pek çok romanda aslında gördük biz. Stendhal'ın Kırmızı ve Siyah'ında da bu vardır. Pek çok romanda bu çok sonra anlaşılır. Yani belki de aşk değil de çok daha güçlü bir duygudan bahsediyordu kadın. Aşktan da güçlü bir duygudan bahsediyordu. Çünkü biliyorsunuz aşk muhteşem bir duygu olmasına karşın geçicidir. Daha sağlam olan şey, ama tabii yaşanması lazım, aşk şart. Ama daha sağlam olan şey emektir, iyiliktir, güzelliktir. Nazım'la ilgili biraz önce Sayın Hocam Mehmet Bey bahsederken Neruda'dan bahsetti. Yine çok güzel bir anı, bu anıyı da size aktarmak isterim. Neruda ile Nazım aynı dönemde Moskova'dalar. İkisi de biri Şili'den gelmiş, Moskova'da ikisi de kaçak. Nazım işte Vera'yla evli. Neruda'nın da bir sevgilisi var, Anuşka. Anuşka diye bir hanım. Çok güzel bir kadın fakat gerçekten çok güzel. Yani Vera öyle anlatıyor. Çok güzel bir kadın diyor fakat diyor gözleri mavi ama böyle çelik mavisi vardır ya. Çelik mavisi yani kesip atarsın, sert bakıyor yani kadın buz gibi böyle. Buz mavisi. Kadın bu. Neyse. Şimdi bunlar Nazım'ın evine geliyorlar sık sık. Seni çekiyor bu olay. Ya diyor en sonunda Nazım'a. Nazım niye diyor öteliyorsun? Yani ki Nazım kimseyi kırmaz. Öyle iyi, gerçekten muhteşem bir adam. Mesela birini konuk birini anlatıyorum, anladın mı?
Tiyatrodan buna büyük bir para geliyor. Çok büyük bir para. O zaman Yevtuşenko diye bir şair var. Yevtuşenko. O para arıyor sabahleyin Yevtuşenko'yu, genç bir şair. Ya Yevtuşenko diyor, bana bir çuval para verdiler. Bu parayı ben harcayamam. Var mı ihtiyacı olan şair, yazar arkadaşımız, paylaşalım diyor. Böyle bir adam. Dolayısıyla herkese yardım eder. Neruda diyor ki ya diyor, Neruda adam bir resim yapmanı istiyor ve sen Giovanni'ye söylesen Giovanni severek yapar. Niye diyor kabul etmiyorsun? Yani adamcağız kadına aşık belli ki Anuşka'ya ve bu kadının resminin yapılmasını istiyor. Çok basit bir şey. Neden reddediyorsun adamı diyor. Nazım diyor ki ya Vera, sen kadını gördün. Gördüm işte. Gözlerini görmedin mi? Gördüm. Ne olacak? Ya diyor kadının gözleri jilet gibi, keskin, bıçak gibi. Ressam da çok yetenekli bir ressam. Evet. Şimdi bu canlı konuşurken kadın ve Neruda fark etmiyor. Ama resimde görürse adam da böyle jilet gibi kadının gözlerini çizerse kıyamet kopar. Şimdi diyecek ki resim olmadı diyecek Neruda. Öteki adamdan ben rica ettim, o bozulacak. İki arkadaş birbirine girecek, ben arada kalacağım. O yüzden diyor biz bu işin kapağını kaldırmayalım, örtelim. Bu resim işine de girmeyelim. Fakat Neruda bırakmıyor ki. Ya gerçekten her yer Nazım bizim Anuşka'nın resim işi ne oldu? Nazım ne zaman yapacağız? Nazım, Nazım. En son peki diyor Nazım. Ama diyor bir şartım var. Bir şartım var. Nedir diyor? Abi diyor kabul ediyorsan bu resim bizim bu evde çizilecek. Niye diyor? Ya sana ne diyor? Sen resim istiyor musun? İstiyorum. O zaman bu resim burada çizilecek.
Ben oturacağım izninizle. Oturabilirim değil mi? Benim bu fuara imza kitap günlerine ilk gelişim. Radyo ve daha sonra televizyonlarda gösterimiyle gençlere rol modelleri sunan ve dünya sanatını tanıtan ve bu sanattan yararlanan, hatta bahsettiğim Erdek'teki memur kamplarının da bir orta sınıf yaratmanın parçası, tatilin nasıl bir şey olduğu, ekonomik olarak insanların ailecek gidip denize girebildiği bir sistemin ortalarında doğmuş bir insanım. Bütün bunlar tabii özellikle sanatla ilişki bir çocuk için çok kıymetli. Çünkü orada görüp, yani buraya küçük çocukları getirmeniz o açıdan çok kıymetli. Kendisine ben de yapabilirim, o yapmışsa ben de yapabilirim duygusunu vermesinin bir örneğiyim ben. Devlet tiyatroları bu açıdan çok önemli. Onların yeniden canlanması ve en küçük kasabalara kadar girmesi çok önemli. Çünkü bir çocuk bir sahnede kendisine benzeyen bir insanın bir başka kişiyi canlandırdığını gördüğünde o çocuk hayal gücüyle çok önemli bir başka dünyaya açılır. Bunu yapabileceğine inanır. Her çocuğun içindeki sanat ateşi ile sanatçı olması gerekmiyor ama biliyorsunuz Batı'da Nobel ödülü almış bilim bir insanı, bir kişinin biyografisini okuduğunuzda Mutlaka müzikle ilgili, mutlaka sanatla ilgili birisi çıkıyor. Bunlar boş şeyler değil, analitik düşünmeyi geliştiren şeyler. Yani bir olayı anlamak için başlangıcını ve sonucu arasındaki nedenleri sorgulayan beyinler ancak demokratik ülkenin yurttaşları olabilir.
Gelirim var. En azından şu aralar Ekim ayında dedim. Ekim ayında.